Merhabalar efendim. Ruh, bal arısı gibi bir ruh. Melekler, İmam Gazali Hazretleri buyuruyor ki, melekler bu ruhu cennet ipeklerinden bir ipeğe sarar. O sait olan, yani Allahu Teala'nın emirlerine ve yasaklarına riayet eden ehli sünnet itikadında olan ruhu bal arısı kadar, bal arısı küçüklüğünde insan şeklinde meydana gelir. Aklından, ilminden hiçbir şey kaybetmemiştir. Dünyada ne yapmış ise hepsini bilir. Cebrail aleyhisselam ve melekler, yanındaki meleklerle beraber bu ruhla semaya çıkarlar. Semaya doğru uçarak yükselirler. Bu yükselmeyi bazıları, bazı ölüler bilir, bazı ölüler bilmez. Ve Cebrail aleyhisselamla melekler ve yanındaki o bal arısı şeklindeki ruh birinci kat semaya gelir. Birinci kat semanın en sonunda derler ki, en başında affedersiniz, kimdir? Bu gelen kimdir? O kimsenin güzel ve sevdiği isimleriyle haber verilir. Dünya semasının bekçileri olan melekler buna ne iyi kimsedir ki itikadı güzel, inancı güzel idi ve hiç şüphesi yoktu derler. Sonra ikinci kat semaya yükselirler. İkinci kat semadaki melekler o ruha, salih ruh, hoş sefa geldin. Dünyadayken namazlarını kılardın, farzlara riayet eder, haramdan sakınırdın derler. Üçüncü kat semaya geldiklerinde melekler, hoş geldin, malının zekatını verirdin, mahsulünün uşrunu verirdin ve hiç esirgemeden hakkı olanlara bunları verirdin. Bu zat hoş sefa geldin derler. Dördüncü kat semaya gelinir. Ramazan orucunu tutardın, hoş sefa geldin derler melekler. Beşinci kat semada farz olan haccı yerine getirdin, hoş geldin derler. Altıncı kat semada seher vakitlerinde çok istiğfar ederdin, beni affet ya Rabbi derdin, gizli çok sadaka verirdin, yetimlere yardım ederdin, hoş sefa geldin ey sait insan derler. Sonra oradan geçerek Suradıkat-ı Celal denilen celal perdelerinin bulunduğu bir makama varırlar. Çok istiğfar ederler. Allahu Teala'nın dinini onun kullarına öğreten, darda kalanlara yardım eden salih kula ve güzel ruha merhabalar olsun der melekler.
Sonra Sidretül Münteha'ya kadar giderler. Ondan sonra ateş tabakasından geçerler. Sonra nur ve zulmet, su ve kar tabakalarından geçerler. Sonra soğuk denize uğrar geçerler. Her tabakanın birbirine uzaklığı bin senelik yoldur. Sonra Arşur Rahman üzerine örtülmüş olan perdeler açılır ve seksen bin perdedir. Bu zamanda perde arkasından bir müda, münadi, yani seslenen, bağırır, nida eder ki bu getirdiğiniz ruh kimdir? Cebrail aleyhisselam filan oğlu filandır der. Allahu Teala bunu yaklaştırın ve sen ne güzel kulumsun buyurur. Hoşça kalınız efendim.